Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Dün akşam geç saatlerde de disiplin kuruluna sevkler yapıldı arkadaşlar. Fenerbahçe'den iki antrenör, bir futbolcu e, ve Mourinho e, disiplin kuruluna sevk edilirken Trabzonspor'dan da e, Trabzonspor'dan da Başkan Ertuğrul Doğan disiplin kuruluna sevk edildi. Peki hangi maddelerden sevk edildi? Nasıl bir ceza beklenecek? Gerçekten hak edilen cezalar Fenerbahçe'ye verilecek mi? Şimdi tabii ki kafalardaki soru işaretleri o. Ama şunu söyleyeyim. Özellikle tabii ki Mourinho ile ilgili olarak şunu söyleyelim. üç maddeden disiplin kuruluna sevk edildi. otuz altı, otuz sekiz ve kırk birinci maddeler. Hani birinden kaçsan öbüründen kaçamazsın. Şu var bir e, en azından hak mahrumiyeti cezası, yani kulübeye girmeme noktasında bir ceza artık kaçınılmaz olacak, onu söyleyeyim. otuz, otuz altıdan kurtarsan otuz sekiz. Hani seni ne kadar kurtarabilirler onu bilmiyorum ama Mourinho'nun mutlaka ceza alması gerekiyor. Arkadaşlar bakın, biz belki bugüne kadar Mourinho'yu çok önemli, büyük takımlarda e, teknik direktörlük yapmış, kariyerli isimli bir teknik direktör olarak biliyorduk. Ligimize geldi, heyecan yaratır dedik, şudur budur ama gelir gelmez öyle çirkefliklerle karşı karşıya kaldı ki, öyle çirkeflikler yapmaya başladı ki ben açıkçası yani pes dedirttim. Son dönemlerde neden Mourinho başarılı olamadığının herhalde tam karşılığı bence bu yaptığı çirkefliklerde. Sadece bunu Fenerbahçe'de mi yaptı? Belki de diğer oynadığı kulüplerde de, diğer görev aldığı kulüplerde de bunu yapmıştır. Bakın, maç sonrası açıklamalar, buna bir nebze olsun anlam verebilirim. İşte Atilla Karaoğlan'la ilgili yaptığı açıklamalar ki oradan da bir ceza gelecek. Çünkü o maddeden de sevki var. Bunu anlarım. İşte ma- maçın üç iki kazandığı adrenalin yüksek bir maç. Bir takım açıklamalar yapılabilir. Bunu anlarım ama maç, maç bitmiş, üç iki kazanmışsın. Yani yirmi iki yaşındaki genç bir futbolcuya ağza alınmayacak, yani sanki kimse İngilizce bilmiyor. Ağza alınmayacak bir küfür etmek, bunun izahı arkadaşlar, ben açık ve net söyleyeyim. Bunun izahı olmaz. Ve en ağır cezayla cezalandırılması gerekiyor. Sen gel ligi küçümse. Türkiye Ligi'ni kimse takip etmiyor. İngiltere'de bir tek ben oğlum takip ediyor. O da ben buradayım diye. Ligi küçümse, Türk futbolunu küçümse, insanlara hakaret et, insanlara küfür et, ondan sonra da çık kenara. Muhtemelen cezalar yarın açıklanacak, öyle tahmin. Çünkü genelde salı ve perşembe günleri tahkim e, açıklamalarını yapıyor cezalarla ilgili olarak. Mutlaka ceza Mourinho'ya gelecek. İki tane yardımcısı var. Yine e, Dzeko'nun, Edin Dzeko'nun da e, maç sonrası yaptığı açıklamalardan da sportmenliğe aykırı e, açıklamalar sebebiyle arkadaşlar bakalım ne olacak? Hepsine ceza verilir mi? Yani verilirse yedek kulübesi bayağı bir boşalıyor. Kaleci antrenörü, e, iki, birinci antrenörü artı Mourinho gitti mi? E, herhalde <laughs> yedek kulübesi ciddi bir boşalma yaşayacak. Şunu söyleyelim. Tahkim Galatasaray'ın üstünlüğünde. Yani Galatasaray tahkimi ele geçirdiğini sizlere daha önce de söyledik. Başkanı Galatasaraylı. M H K Fenerbahçeli, bunu zaten Fenerbahçe ile oynadığımız son müsabakada artık üstüne basa basa söylediğimiz halde artık herkes herhalde M H K'nin Fenerbahçe'nin elinde olduğunu anlamıştır. Ben e, Mourinho'nun ceza almadan bu e, disiplin kuruluna sevki atlatabileceği kanaatinde değilim. Bir ceza gelecek ama hak ettiği cezayı mı alır, yumuşatırlar mı onu bilmiyorum. Ne ceza alırsa alsın mutlaka Fenerbahçe feveran edecektir. Fenerbahçe e, mutlaka bağıracaktır, çağıracaktır. Ee, bakalım tahkim cezayı onayacak mı, verilecek cezayı, yoksa e, indirime gidecek mi? Bunu tabii ki zaman içerisinde göreceğiz. Bu arada Kulüp Başkanı Ertuğrul Doğan'ın da maç sonrası yaptığı açıklamalardan dolayı da arkadaşlar otuz sekiz ve kırk bir iki maddeden de e, Ertuğrul Doğan e, disiplin kuruluna sevk edildi. Biliyorsunuz hakemlerle ilgili açıklama ve sportmenliğe aykırı e, davranış olarak nitelendirildiği için bu iki madde üzerinden Ertuğrul Doğan da e, ceza alacak. Bu hak mahrumiyeti olur. Daha önceki dönemlerde bu para cezasına çevriliyordu ama son dönemde bununla ilgili yeni bir karar var mı federasyonda onu bilmiyorum. Çünkü daha önce hak mahrumiyetleri kullanılıyordu. Yani para cezasına çevrilmiyordu. Son dönemde, bir önceki dönemde bu cezalar, hak mahrumiyeti cezaları paraya dönüştürülebiliyordu ama son dönemde dediğim gibi çok net bir bilgim yok. Çünkü çok sık değişiyor e, talimatname. Haliyle orada da bir değişiklik varsa para cezası verilip daha önceki yapıldığı gibi bu iş aktarılabilir ama olmadı. Böyle bir hak mahrumiyeti cezası para cezasına dönüştürülemezse e, başkan birkaç hafta e, Trabzonspor Kulübü'nün e, takımının maçlarına gelemeyecek gibi bir görüntü var. Ama şunu belirtelim. Bizim için önemli olan Fenerbahçe'ye verilecek ceza ki bunlar arkadaşlar emsal te- temsil etmeli. Yarın bugün bu tür açıklamalar yapacak olan insanlar bu cezayı düşünüp ya Mourinho ve işte ekibi şöyle açıklamalar yapmıştı, şöyle davranışlar yaptılar saha içerisinde. Bunlar çok ağır cezalar alır. Aman biz ağzımızı kapatalım, tutalım şeklinde bir bana göre örnek teşkil etmeli. O yüzden en üst noktadan e, verilmesi gerektiğini söyleyelim. Açıkçası Mourinho'nun da tüm çirkefliği artık herhalde herkes tarafından görülmüştür. Belki birçok arkadaşımız e, rakibin teknik direktörü de olsa Avrupa'daki başarısından dolayı böyle biraz sempatiyle bakıyordur ama artık onun da kimsenin e, ona sempatiyle bakacağını da açıkçası zannetmediğimi ifade edeyim. Arkadaşlar transferle ilgili önemli detaylarımız var ama bu videoda hiç girmeyeceğim. Çünkü konular çok birikti. E, haliyle biz diğer konuları ki Ahmet Ağaoğlu'ndan bir flash açıklama geldi. Onu birazdan sizlerle paylaşacağım. Ama akşam saatlerinde muhtemelen bir e, Video yapacağız. Bu video tamamen transfere ayrılacağını da sizlere söyleyeyim. Çünkü hareketlilik başladı, teklifler gitmeye başladı, takipler başladı. Bir takım isimler netleşmeye başladı ama bu videoda dediğim gibi transfere hiç değinmeyeceğim. Gelelim kongreye. Arkadaşlar biliyorsunuz otuz Kasım bir Aralık tarihlerinde Trabzonspor olağan genel kurulunu yapacak. İki aday olması bence kesin gibi duruyor. Fakat henüz tabii ki beklenen açıklama e, Mustafa Hacı Kerimoğlu'ndan gelmedi. Ama çalışıyor, liste, liste yapıyor, toplantılara toplantılar yapıyor. Bunun haberlerini alıyoruz ama tabii ki biz e, en azından resmi bir açıklamayı bekliyoruz. Ertuğrul Doğan'ın karşısına e, Mustafa Hacı Kerimoğlu çıkacak mı diye. Görüntü çıkacak gibi duruyor çünkü liste çalışmalarında artık isimlerle görüşülmeye başlandı. Sonuçta adaylığını açıklamayacak bir insan niye liste çalışmasının içerisine girsin diyebiliriz. Ben e, açıkçası bir e, aday bekliyorum. Yani Ertuğrul Doğan'ın karşısına bir ikinci adayın çıkma ihtimalinin çok yüksek olduğunu belki daha önce, belki on beş yirmi gündür daha önce çektiğimiz videolarda da bahsettik. E, bugün Ahmet Ağaoğlu'nun bir açıklaması vardı arkadaşlar. Ben yaklaşık bir, bir buçuk ay önce görüştüm. E, bana şunu söyledi. Hakan, kafam rahat. Yani bir zeytinlikli böyle zeytin bahçelerinin olduğu bir yer almış e, ya da daha önce vardı. Orada biraz kafamı dinliyorum dedi. Ben tabii biraz böyle yaz dönemi tam bitmemişti e, aradığımda, konuştuğumda. Şu an kafamda Trabzonspor'la ilgili, yani tabii ki ben Trabzonluyum, Trabzonsporluyum, maçlarını takip ediyorum ama hani kongre ile ilgili kim aday olacak, kim olur, ne olacak çok fazla ilgilenmiyorum ve haliyle de yapılacak olan kongrede aday olmayı düşünmüyorum ifadesini kullanmıştı. Ben zaten Ahmet Ağaoğlu'nun aday olma ihtimalini e, bu dönem için yüzde sıfır gördüğümü söylemiştim daha öncelerden. Ve bugün de açıklamasında şunu söylüyor. Yani kapıları tamamen kapattı. E, şu anda e, Trabzonspor'un Aralık ayında yapacağı kongrede, bir Aralık'ta yapacağı kongrede aday olmayı düşünmediğini ifade etti. Çünkü ben şöyle söyleyeyim, e, Ertuğrul Doğan'la birlikte yola çıkıldı. Daha sonra bir ayrılma yaşandı. Bu ayrılmanın üzerinden son kongrede bir nabız yokladı. Ekonomik külfet eğer e, bu taşın altına girilebilecek bir boyutta olsaydı Ahmet Ağaoğlu aday olacaktı. Ama gerçekten rakamlar ürküt, ürkütücü rakamlardı arkadaşlar. O yüzden e, Ahmet Ağaoğlu aday olmadı. Bu dönemde düşünmüyor ama yarın konjonktör şartlar farklı bir boyuta getirir. O, o zaman fikri tabii ki değişebilir. Hani bir de beraber yola çıktığı, daha sonra bir kırgınlık, bir küskünlük yaşadığı Ertuğrul Doğan'la e, karşı karşıya gelmesi bir nebze olsun camiayı böler arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. O yüzden Ahmet Ağaoğlu bu dönemde kesinlikle aday olmayacak. Ertuğrul Doğan ve Mustafa Hacı Kerimoğlu'yla iki adaylı bir kongrenin bizleri beklediğini söyleyelim. Ve kısa süre içerisinde de e, özellikle belki bugün belki yarın Mustafa Hacı Kerimoğlu kanadından da bir e, açıklama gelir. Adaylığını resmi anlamda duyurma anlamında e, bu açıklamanın da gelebileceğini en azından ifade edelim. Trabzonspor'da Çaykur Rizespor maçı hazırlıkları devam ediyor. Bugün biliyorsunuz U on dokuz milli takı, U on dokuz takımımızın da müsabakası var. Deplasmanda ilk maç biliyorsunuz kendi evimizde rahat kazanmıştık ama ikinci maçta da inşallah yine Karadağ ekibi karşısında e, iyi bir sonuçla U on dokuz takımımız e, döner. Bu akşam saat maç on dokuzda olduğunu ifade edelim. Arada kaynamasın çünkü onlar da bir nebze olsun. Bugün belki U on dokuz takımında yarın A takım formasını giyecek. O A, A takım formasını bazen giyen isimler de var orada. Ee, yani Trabzonspor'un bir anlamda geleceği onlar. O yüzden e, onları atlamayalım. Ee, belki böyle çok Fenerbahçe maçı, kargaşalar, disiplin kuruluna sevkler, şunlar bunlar böyle yoğun bir temponun içine geldik ama unutmadan o maçın da en azından bir anonsunu sizlere yapalım. Bu akşam dediğim gibi saat on dokuzda deplasmanda Karadağ temsilcisiyle karşı karşıya geleceğimizi söyleyelim. on dokuz takımımıza başarılar dileyelim. E, Çaykur Rizespor maç hazırlıkları dedik devam ediyor. E, bu maçtan sonra biliyorsunuz bir ara daha var. E, o yüzden Trabzonspor tabii Çaykur Rizespor maçından kaç puan çıkarabilir? Yenmekten başka e, bence çözüm noktamız yok. Ama e, Çaykur Rizespor'da da enteresan bir teknik direktör var. E, her takımı yense dahi çok böyle sevinmeyen ama Trabzonspor'a gol attığında, galip geldiğinde yerinde duramayan bir e, teknik direktör var. Biraz kuyruk acısı var. Çünkü daha önce Ertuğrul Doğan döneminde e, ona bir teklifte bulunmuştu. Kısa vadeli bir teklif. Belki bu bunu biraz hazmedemedi diye düşünüyorum. Başka takımları yendiğinde normal bir görüntü sergiliyor ama Trabzonspor karşısında gol attığında biraz böyle Yılmaz Vuralvari şovlarını yapan bir teknik direktör. İnşallah Çaykur Rizespor'u en azından yeneriz. Çünkü arkadaşlar şu an on birinci sırada gibi görünüyoruz ama on iki puanımız var. Puanlar birbirine çok yakın. on iki de var, on bir var, on var, dokuz var. dokuzdan dokuz ve üstü tehlikeli. Trabzonspor kaybeder, o takımlar kaybeder, kazanırsa ya Trabzonspor sondan üçüncü, sondan dördüncülüğe kadar gerileyebilir. Bu bizde daha büyük bir baskı, daha büyük futbolcularda bir özgüven kaybı yaşatabilir. İnşallah Trabzonspor dediğimiz gibi Fenerbahçe maçındaki futbolu oynarsalar arkadaşlar ben Çaykur Rizespor maçını kazanacaklarını düşünüyorum. Ama işte futbolcular da böyle büyük maçlara farklı motive olurlar. Böyle e, Rizespor gibi işte Anadolu'nun diğer takımlarına da farklı motive oluyorlar. Bu kadar Fenerbahçe maçındaki kadar kendilerini en azından yırtmıyorlar, parçalamıyorlar. Bunları çok net bir şekilde gördük. Ama Fenerbahçe maçındaki futbol sahaya yansırsa ben açıkçası e, bu maçta da, bu maçta Trabzonspor'un galip gelebileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi o futbol sahaya yansımak zorunda. Bu arada üç tane oyuncu yoktu biliyorsunuz arkadaşlar. E, bunlardan bir tanesi Draguş, bir tanesi Enis Bardi, bir tanesi de Orsic. Bakalım e, antrenmana zaten devam ediyorlar. Trabzonspor çalışmalarını sürdürüyor ama maç kadrosuna alınıp alınmayacakları bir maçlık mıydı kendilerine çeki düzen vermeleri için, yoksa yavaş yavaş gözden çıkarıldıkları için mi Şenol Güneş böyle bir karar aldı? Çaykur Rizespor maçının kadrosu en azından açıklandığında da bunu net bir şekilde göreceğiz diyelim. Akşam videoyla, transferle ilgili bir videoyla karşınızda olacağımızı söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.